Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Mereog ile Sohbet'in üçüncü bölümündeyiz. Bugün konumuz chat banları hakkında ne düşünüyorsun? Bakalım chat banları hakkında ne düşündüğümüzü düşünüp hemen söyleyeceğiz tabii ki de. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki çok önceden C M'ler vardı oyunda. Genelde banları C M'ler atardı. E maalesef C M'lerin görevine son verildi bir anda. Çünkü oyunda biraz karışıklıklara neden oluyordu. C M'ler yandaşçılık yapmaya başladı galiba benim bildiğim kadarıyla. Yandaşçılık arttıkça arttıkça en sonunda adminler de sıçradı diye biliyorum. Adminler de yandaşçılığa başlayınca, yandaşçılık kelimesini zar zor söylüyorum nedense. Yani en son böyle böyle başlaya başlaya ilk başta C M'ler gitti oyunun içinde. Ondan sonra hocam C M'ler gittikten sonra da adminler yavaş yavaş kopmaya başladı. Şu an admin zaten oyunda kalmadı bildiğiniz üzere de. Yani en güzel zamanlar C M'lerin bana attığı zamandı. Ama C M'ler gider gitmez edilen tüm küfürler mesela duruyordu hala. Bir sürü reportlandı halde. Ama ne oldu? Geçtiğimiz aylarda mı ne işte ban atmaya başladı admin. Bir girdi chat'e ban yapıştırıyor. Ama bir buçuk yıl önceki, iki yıl önceki banı yapıştırıyor. Ya da üç yıl önceki banı yeni atıyor mesela. Yani üç yıldır o küfür adam niye bekliyor? E yapıştırdılar banı, yapıştırdılar banı. Hop. Her yerde hiç gemi kalmadı. Her, tüm gemiler neredeyse chat banlı. Adam chat banlı olduğu için hayatı küsüyor zaten. Ya zamanında atsa banı çoktan açılacaktı yani. Ama zamanda atmadığı için de sonra ne oluyor? Bedava kendisini üzüyor. Bir de şöyle yaratımızı keselim. Üzdüğü için de oyuna küsüyor herkes. Yani chat üzerinden yaşayanlar var oyunda mesela. O adamlar mesela oyun çoğu oyunu bıraktı o yüzden. Chat olmayınca gemiyi de oynayası gelmiyor adamın. Adam iki yıl sonra giriyor gemiye, chat banı var yüz yıl. Ama gemiden küfür edil-, etmemiş adam önceden örnek. Yeni atılır çünkü chat banında olması gereken odur yani. Ama bir bakıyoruz hocam adam bir buçuk yıl iki yıl önce gitti sonraki banı yiyor. E bu da adamı bitiriyor tabii ki de. Yani büyük bir faktör maalesef ki. Yaratığı da keselim. Uzaklaşıyorum ki bana vurmasın. E, fareye tıklayıp bir iki yapalım. Bundan çöp alalım güzelce. Oh. Yani chat banları hakkında kısaca hocam. Şu an güneş de vurdu bak görüyorsunuz. <laughs> Yani chat banları hakkında yani düşüncem, yani yanlışlar var çünkü geçmiş banlar dediğim gibi yani geçmişte kalmış zaten yani. Çünkü bir buçuk iki yıl geçmiş adam banlı olsa açılacaktı zaten çoktan. altı ay sonra başvurup açtırabiliyorsunuz zaten. Çok büyük bir küfür olmadığı sürece. Yetkiliye küfür ya da örnek tanrısal bir küfürler olmadığı sürece ya da Allah'a bir küfür olmadığı sürece gibisinden düşünebilirsiniz. İşte yok Hristiyan dinine örnek, yok Müslüman dinine örnek. Birine küfür edilmediği sürece örnek oyunda bir sıkıntı olmuyor da adminlere küfür edilmediği sürece ya da C M ya da yetkililere gibi. Onun haricinde bir sıkıntı olmuyordu kolay kolay. Açıyorlardı banları. Ama dediğim gibi şimdi geçmişe dönük ban atılıyor oyunda. O yüzden de artık chatimizde maalesef kimseler olmuyor genelde. Sağ yazalım mesela bizde. Yani yok yani kimse kalmadı. Bir YouTube yazalım. <laughs> Bak İngilizce yazdım. Ban yiyebilirim şu an. Oy, dediğim gibi yani chatte kimse kalmayınca da oyunun zevki kalmıyor. Çünkü chat önemli arkadaşlar yani cidden chat banı yememek gerekiyor. Ben kolay kolay chat banı yiyen biri değilim mesela. En yediğim chat banı da yani son yıllarda sevgilimle chatte yazıştık diye ban yedik. Aynı klan oyuncusu olarak sevgilimle birlikte girdik chat'e. Laflıyoruz sadece. Şimdi ben kızsal bir şey söyleyince ban yedim bir ay. O erkeksi bir şey söylediği zaman yemedi mesela. Yani böyle bir şeyler var oyunda yani saçmalık var yani. E o zaman kadınlar oyunu oynayamaz mı diyorsun mesela. Bana atan adam diyor ki oyunda kız olmasının imkansız diyor mesela. Öyle bir şey var. Bana bunu mesela desteğe yazdım, dediler ki ban süresinin dolmasını bekleyin. Ya seni niye bekleyeyim ben bir ay? Bana attığın ban çünkü çok saçma. Ama işte bunu anlamıyorlar yani. Yetkililer zaten kendi de anlamıyor büyük ihtimal oyunu. Ne yaptıklarını ben de bilmiyorum artık yani. Ama chat cidden oyunun ince detayı yani. Chat'e önem verilse bile buradan bir sürü oyuncu kazanacaklarını düşünebiliriz yani. Oyunun dediğim gibi kötü bir yanı chatte adaleti sağlayamamak yani. Önceden yan gemiler çağırırlardı, küfür ederlerdi. Şimdi hiçbir şey kalmadı be. Chat'e bak be. Vallahi şu sabah yazdığım zaman on kişi yirmi kişi yazardı özelden. Kimseler yok maalesef. Bu yüzden de çok üzücü bu hocam. Bitiriyorlar be. Vallahi. Yani şimdi şu chatte olsaydı üç beş kişi on kişi ya da bir iki saat sohbet edip oyun oynardık mesela. Niye? O sohbetin sıcaklığı sayesinde oynanıyordu yani. Chat'in böyle güzelliği vardı.
Ne yapalım? Chat'imiz düzelir inşallah. Ama o da biraz zor ihtimal gibi duruyor. Bakalım gelecek bize ne gösterir bilemeyiz. Ama dediğim gibi chat banı yememeye özen gösterin. Chat sizin için de her şey bence. Yani çünkü chat'e girdiğin zaman en azından birine grup attığın zaman konuşabiliyorsun. Bu çok iyi bir şey. Konuşamıyorsun yani. Adamla iletişime geçemediğin için T S'de istemiyorsun, D C'de istemiyorsun mesela. Yani chatsiz oyun böyle kör gibi oynuyorsun gibi. Lee Sin gibi, LoL'deki Lee Sin gibi oluyorsun yani. O yüzden de chat şart. Siz siz olun, ban yemeyin. O yüzden de yani böyle. Düşüncelerim böyle chat banları hakkında. Ama dediğim gibi çok haksız yani var. Yani sadece chat'i bari yetkililer takip etsin ki kimse ban yemesin yani. Yese bile anında yesin banını ki diğerleri de ona göre dikkat etsin. Başka da söyleyeceğim bir şey yok yani bunun hakkında. Yani artık biraz bir yerden tutsunlar bu hocam. Bu arada abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Başka bir konu hakkında neyi tartışalım, neyi konuşalım, sohbet edelim. Bunları yoruma yazın ki yeni bölümde bunlar gelsin işte. Örnek başka bir şey olabilir. Hocam şunu şöyle mi yapsak? Ya bundan dolayı havalar nasıl bu oyunda? Gibisinden de yazabilirsiniz.